Malum dün 23 Nisan'dı, bayramımızdı. Ben üzerime düşen görevi yapıyorum. Bir zamanlar üçü tanıtmaya dün başladım. Çünkü benim okulda 2500, sınıfımda da 62 tane afacanlarım var, öğrencilerim var. Bu sene ikinci sınıf okutuyorum. Dün bayramda küçük kızı, sonra balonlarım vardı'yı dansla tanıttık, gösterdik öğrencilere.
Öğretim. Bu arada hatırlatalım.
Çok da hoşlarına gitti.
Cumhur öğretmen. Yani <laughs> gerçekten öğretmen ve hala mesleğine devam ediyor.
Evet. Bu şarkının bestesini 1973 yılında bir köy okulunda öğretmenken yapmıştım.
Gerçekten kutsal.
77 yılında stüdyoya gelip seslendirdik.
Dur. Sibel Tüzün biliyor musun? Bu şarkıyı Eurovision'a göndermiş. O sene Türkiye Eurovision'a katılmamış.
Evet. Atilla Hoca ile beraber hazırladık. Düzenlemeleri o yaptı. 77 yılında. İşte 77 yılından bu yana da öğrencilerime söylüyorum. İlk defa sizlere söyledim. Beğendiniz mi? Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, alkışlarınız Cumhur için.
Teşekkürler. Sağ olun.